Muhammed Tekin kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere Android G T A beş indirmeyi göstereceğim. Do- doğru duydunuz. Türkçe G T A beş nasıl indirilir? Bunu göstereceğim. Türkçe var mı şimdi? Arkadaşlar öncelikle Google'a giriyorsunuz. Ve arkadaşlar MuhO Genie yazıyorsunuz. Ben bayağıdır kullanıyorum. Bilenler ne yapsın? MuhO Genie indir, tam indir yazın arkadaşlar. Sonra ikinci çıkana tıklıyorsunuz. Mobi MuhO Genie'ye indir Android için kiş iş yerleştirme uygulaması. Mobil tam indir diyor. Mobil boş verin. Benimse, yani benimse mobil değil Android. Ama yani yükleniyor. Sonra arkadaşlar indirip yüklüyorsunuz. Göstereyim sizin için. Bir de arkadaşlar yani eğer gelirse Android Minecraft bir nokta sekiz bir nokta yedi nasıl indirilir bunu göstereceğim. Yani hiç kimse göstermedi. Arkadaşlar bir de yani isteyenler yani şöyle Minecraft End'de nasıl gidilir izleyebilirler. Mobil Genie'ye like yazar. MuhO Genie'ye like arkadaşlar. Ben indirmemiştim. Böyle işte Apps, Games, ne yazar bunları indir diyoruz. Yüklediğimizde arkadaşlar nasıl yani görüntü oluşacağını herkes bilir. İlk başta zaten şöyle bir görüntüsü var. Ve ana menüye geliyorsunuz. Pardon. Arkadaşlar ana menüden MuhO Genie'ye gidiyorsunuz işte. Bu arkadaşlar böyle bir şey var. Ve arkadaşlar işte yani Android G T A indirmeyi izleyebilirsiniz. beş arkadaşlar. Buraya G I yani G T. Nasıl yazılıyor? G G T. Enter deyin. İşte bunlar çıkar. Grand Theft Auto Vice H D Full Game, Grand Gangster Auto Game of War. Game of War'la Grand Gangster'ı tavsiye ederim. Grand Gangster'ı oynadım. Game of War, Game of War Free'yi tavsiye etmem. Arkadaşlar sonra buraya geliyorsunuz. Yani açtığınızda yani şurada bir şey var. Açıyorsunuz. Arkadaşlar indir var, yükle yani indir. Ben indirdim. Sonra arkadaşlar zaten indir var. Sonra yüklüyorsunuz. Nasıl bir şey? Fotoğrafta hazır gösteriyor. Bir de arkadaşlar bir hile programı var. Onu da göstereyim sizin için. Ama arkadaşlar yani bunu satın almanız gerekiyor.
O hile programında arkadaşlar buraya G T A üç artı C E R yazdığınızda çıkıyor. Yani G T A beş artı C H T diyecektim. Burada arkadaşlar J en son, yani üçüncüsünde G J C H T V C işte Edition çıkıyor. Bunu satın alabilir isteyenler işte. Bir hile programı. Şurada C E diye bir şey çıkıyor. Tıkladığınızda arkadaşlar önce keyboard, yani düğmeler çıkıyor. Düğmelerde işte hangi hileyi yapacaksınız yazıyorsunuz. İşte şunu şu, yani şifresini. Sonra zaten çıkıyor arkadaşlar. Eğer daha istiyorsunuz, aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Yani like atmayı unutmayın ve arkadaşlar Muhammed Tekeci'nin, yani benim kanalıma abone de olabilirsiniz. Eğer istediğiniz oyun varsa aşağıda yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu da söyleyeyim. Bir de önceki attığım videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yani bunu da böyle söyleyeyim arkadaşlar. Oradaki mobil indirirken mobil yazdığına bakmayın dedi arkadaşlar. Bunu da diyeyim tekrardan. Android için de oluyor arkadaşlar. Ve bu kadar. Şöyle bir görüntüsü var, göstereyim. Ben böyle koyayım. İşte yani şu. Bu kadar arkadaşlar. Eğer daha fazla aşağıdan beğenebilirsiniz. Like atmayı unutmayın. Beğenebilirsiniz.